Yani Fenerbahçe yine Fenerbahçeliliğini yaptı. Robert Yüksel Yıldırım'ın takımına ne yapıp edip 2 puan bıraktı. İşler tam yoluna girerken, Tedesco'nun sorgulandığı anlar azalırken, Sadettin Saran başkanlığında her şey toparlandı derken yine berbat bir futbol, yine berbat bir sonuç. Deplasmanda Samsunspor'la 0-0 berabere kalmanın sorumlusu kim? İlk sorumlu tabii ki eski yönetim ve eski teknik direktör. Bu takım hiç mi kondisyon yüklenmedi? Bu takım daha 20. dakikada nasıl pili bitmiş gibi davranabiliyor? Bu takım kurulurken bu takımın santraforu olmadığı görülmedi mi? Bu takım kurulurken orta sahadaki eksiklikler fark edilmedi mi? Her anı inanılmaz, her anı basiretsizlikle dolu. Fenerbahçe Samsun'da 2 puan bıraktı dedik ama aslında Samsunspor'un maçı kazanabileceği çok fazla an vardı. Yatıp kalkıp kaleci Tarık'a şükretmek gerekiyor. Ederson'un son anda kadrodan çıkarıldığı maçta Tarık Çetin inanılmaz bir performans sergiledi. Buradan tekrar maşallah diyelim. Peki Fenerbahçe'de günlük sorunlar neler? Birincisi, milli araya girilirken rotasyon yapılmaz. Bu düşünce yüzünden Fenerbahçe yine bir iki puan bıraktı. Fenerbahçe aslında Samsun'da Robert Yüksel Yıldırım'ın takımı Galatasaray'a şampiyonluğu kaybetti. Yüksel Yıldırım'ın gerçek takımına.